Parabol ile doğrunun denklemleri birbirine eşitliyorduk. Eşitleyelim hemen. X kare eksi x artı iki eşittir x artı m. Sol tarafa atalım hepsini. Eksi x gelir, eksi iki x olur. Artı iki eksi m eşittir sıfır.
Cevap iki mi hocam? Ben de iki buldum.
Evet, artı iki mi çıkıyor?
Hı hı. Öyle çıkıyor.
Tamam. Devam edelim. Bunun deltası ne olmalı? Sıfırdan büyük olmalı. Çünkü iki farklı noktada kesişmiş. A bire eşit, B eksi iki, C de iki eksi M. Delta eşittir B kare, yani dört eksi dört çarpı A C. Burada herhangi bir işlem yapabilir miyiz? Yok. Bunun ne olması lazım? Sıfırdan büyük olması lazım. dördü öbür tarafa attık. Eksi dört oldu. Her tarafı eksi dörde bölüyoruz. iki eksi m. Burası bir yapar. Negatif bir sayıya böldüğümüz için eşitsizlik yön değiştirir. Eksi iki m. Öbür tarafa attım. Eksi bir oldu. Tekrar her tarafı negatif bir sayıya bölüyorum. Buradan en büyüktür ne olacaktır? bir. Birden büyük. En küçük tam sayı artı iki olacaktır. Baş örneğe geçelim. Bununla ilgili asıl önemli olan sorular bu tarz sorular, grafik soruları. Onlardan bir tanesini şimdi çözeceğiz. Felsefe gördünüz mü az önce?
Gördük hocam.
Evet. D O, O T bir de O E birbirine eşitmiş. Şimdi bizden istediği nedir? O, A, B, C. Yani şuradaki dikdörtgen alanıdır.
Oradaki dikdörtgen ya da karenin ne yapacağız? Alanını hesaplayacağız. Şimdi önce doğrudan başlıyorum çünkü elimizde bilinen bir doğru var. Oradan bir başlayalım. Doğrumuz nedir? Y eşittir x artı üç. Şimdi bu doğrunun x ekseni kestiği noktayı bulacağız. Peki bunu nasıl buluruz?
Sıfıra eşitleriz. Eksi üç olur.
Evet. X ekseni kestiği noktayı bulmak için biz ne yapıyoruz? Y'yi sıfıra eşitliyorduk. Buradan x eşittir ne olacaktır? Eksi üç. Tamam. Buraya eksi üç yazalım. Bakın burası eksi üç ise burası artı üç olur. Bu üç parça birbirine eşit ya, aşağısı da üç olur ama aşağısı olduğu için eksi üç olur. Şimdi parabolü tekrar çiziyorum. Parabolün denklemi bulacağız. Nasıl yapıyorduk parabolün denklemi bulurken? Eksenleri kestiği noktada belliyken fx eşittir a çarpı x eksi x bir yani üç çarpı x eksi x iki. Daha sonra şu noktayı kullanacağız. Bu nokta hangi noktadır? Y ekseni üzerinde olduğu için sıfıra eksi üçtür. Yani f sıfır ne eşit olması gerekiyor? Eksi üçe. X yerine sıfır yazıyoruz. A çarpı üç çarpı eksi üç eşittir eksi üç olmalı. Şunlar sadeleşir. A işte burada ne çıkacaktır? bir bölü üç. Demek ki fonksiyonumuz bir bölü üç çarpı, bak bunları çarpalım. iki kare farkıdır. Yani x kare eksi dokuz. Parabolün denklemi bulduk. Şimdi biz niye böyle bir şey yaptık arkadaşlar? Bakın. Şunu tekrar gösterelim. Sonuçta burada bir nokta var. Parabol ile doğrunun kesiştiği bir nokta var değil mi? Bizim bu noktayı bulmamız gerekiyor. O noktayı bulursak zaten sonrası kolay. Kesiştikleri noktayı bulduktan sonra oradaki dikdörtgen ya da karenin kenarlarına ulaşırız. Peki bunu nasıl yapacağız? Şöyle temizleyerek gideyim. Bu eksi üç artı üçü zaten gördük.
D noktası kesişleri bir nokta. Zaten hemen bulduk. Y yerine sıfır yazdık, bulduk. B noktasını bulacağız. Şimdi B noktası nasıl bulacağız? Evet. B noktası nasıl bulacağız?
Kesişim noktasını bularak hocam. Yani ikisini ortak kullanacağız. Nasıl diyeyim?
Evet.
Nasıl?
Aynen. Ne yapacağız? Ee, parabol ile doğrunun denklemlerini birbirine eşitleyeceğiz. Peki eşitleyelim. Eşittir x artı üç. Devam edelim. X kare eksi dokuz. üç ile çarparsam üç x artı dokuz. Gönder bu tarafa. X kare eksi üç x eksi on sekiz eşittir sıfır. altıya üç ortadaki eksi. Buradan x eşittir altı. X eşittir ne oldu? Eksi üç. Bakın bir tanesi eksi üç olmak zorunda. Neden? Çünkü biz bu bulduğumuz değerler nedir? Parabol ile doğrunun kesişleri nokta. Yani x değerleridir. Bunlardan bir tanesi mutlaka ne olmalı? Zaten eksi üç olmalı. Tamam. Diğeri de neymiş? altıymış. Bir tanesinin apsisi eksi üç, diğerinin ise altı. Bak bu altı ne anlama geliyor? Bu altı şu uzunluğun altı olduğu anlamına geliyor değil mi? Bakın bir kenar uzunluğu bulduk. Bunun da rengini farklı yapayım. Buraya kaç bulduk? altı. Şimdi burayı bulmamız lazım. Peki o daha sonra öbür kenarı nasıl bulabiliriz?
Y eşittir x artı üç doğrusunda altı yazarız x yerine.
Bitti bu kadar. Aynen. Bakın bu nokta şu altı sonuçta hem parabolün üzerinde hem de doğrunun üzerinde. İster parabol denklemde yerine yazalım, istersek doğru denklemine. Doğru denklemde yerine yazmak daha kolay. Yani x eşittir altı iken y eşittir x artı üç ya. Buradan y eşittir ne yapar? altı artı üç o da eşittir dokuz. Tamam, buraya dokuz yazıyorum. Buranın dokuz olması demek şu ordinatı kaç olması demektir? dokuz olması demektir. Evet, bu durumda dokuz yazarsak altı ile dokuzu çarptık. O da elli dört yapacaktır.
Birinci aşamada parabolün denklemine ulaştık. İkinci aşamada parabol ile denklemin parabol ile doğrunun denklemlerini birbirine eşledik. Oradan kes, kesişim noktalarını bulduk. Kesişim noktalarını bulmak demek oradaki dikdörtgenin kenarlarını bulmak demektir. Peki benzer bir soru. İki tane üçgen var orada. Alanları toplamı kaç birimdir? Hem parabolün hem de doğrunun kuralı belli. Bunlar hemen birbirine eşleyelim. Bakalım neler olacak. Ta şöyle kenara alalım da çünkü yer kaplayacaktır yine. Şimdi bir eşleyelim. Parabolün denklemi eksi x kare artı dört. Doğrunun denklemi eksi üç x. Sağa atıyorum hepsini. dörde bir yapar. Eksi. Bunlardan bir tanesi dört yapacaktır. Öbürü de eksi bir. Bu noktalar nedir? Kesişleri noktalardır. Evet, bunları bir gösterelim. Bir tanesi eksi bir. Bakın şuranın apsisi nedir? Eksi birdir. Şurası ise dörttür. Şimdi bakın burası eksi bir ise iyi bakın buraya. Şurası eksi bir ya. Şu uzunluk kaç birimdir? bir birimdir değil mi? Bakın şu uzunluk da evet.
Bir oluyor.
Şu karşısı ne olur? O da bir olur. Burası bir oldu. Peki bu bir ne anlama geliyor? Bu bir yukarıdaki üçgenin yüksekliğinin bir olduğu anlamına geliyor. Bunu yan tarafa çizeyim. Şöyle bir çizeyim ben. Tam olarak. Şöyle kenarda çizeyim. Çünkü bir tane daha çizeceğiz.
Şurası bir. Peki o kalsın orada. O öbür dördü düşünelim. Bunun apsisi nedir? dört. Bakın aşağı indiriyorum. Şöyle aşağı indiriyorum. Burası dört. Peki bu dört bu üçgen için herhangi bir şey ifade ediyor mu?
Etmiyor. Ne tabanı ne yüksekliği.
Evet, ne tabanı ne de yükseklik değil mi? Güzel. O dördü başka bir şey için kullanacağız arkadaşlar. Çünkü ne taban? Taban çünkü burası arkadaşlar. Gördüğümüz gibi. Taban burası. E, yükseklik içinde y lazım. O da değil. Öyleyse o dördü başka bir şey için kullanacağız. Şimdi bakın. dördü şimdi anlamlı hale getiriyoruz. Bunun apsisi dört ise ordinatı ne olur? Bu nokta sonuçta burada ya. Doğru üzerinde dört ile eksi üçü çarparsa eksi on iki yapar değil mi? Eksi on iki yapar. Uzatıyorum. Şurası nedir? Eksi on iki. Yani şu yükseklik şey bu ordinat eksi on iki. Bakın bu ikisi de aynıdır. Burası ne oldu? on iki. Bakın biz neye ulaştık? Aşağıdaki üçgenin yüksekliğine ulaştık. Bunu da çiziyorum tekrardan. Biraz yatay çizelim. Şurası ne oldu? on iki oldu. Şimdi dikkat ederseniz yukarıdaki üçgende taban lazım. Aşağıdaki üçgende ise orada da taban lazım. İki tane tabanı bulmamız lazım. Şimdi yukarıdan başlayalım. Var mı buraya kadar sorusu olan? Yukarıda biri doğrudan kullandık. Aşağıda ise arkadaşlar dördü doğrudan kullanamadık. Çünkü ne tabandır ne de yüksekliktir. dördü yazıp eksi on ikiden yüksekliğe ulaştık. Öyle hemen çıkan sayı işimize yarayacak diye bir kaide yok. Peki burayı nasıl bulabiliriz sizce?
Hocam parabolde sıfır eşit deriz. Y, y'ye sıfır veririz ve x'in kestiği noktaları buluruz. Yani x'in köklerini.
Evet, aynen öyle. Bakın bu D noktası bulmamız lazım.
iki artı iki oluyor yanlış bulmadıysam.
D noktası bulmamız lazım. D noktası bulmak demek y ekseni kestiği noktayı bulmaktır. Y ekseni kestiği noktayı bulmak için de arkadaşlar parabolünü tekrar yazıyorum. Kuralı neydi? Y eşittir eksi x kare artı dört. Y ekseni kestiği noktayı bulmak için x yerine sıfır yazıyoruz. sıfır yazarsak buradan y eşittir ne yapar? dört. Bakın burası dörtmüş.
Buranın dört olması demek tabanın dört olması demek. Demek ki şurası kaçmış? dört. Hemen hesaplayalım alanını. bir çarpı dört bölü iki. O da eşittir iki yapar. Bunu bulduk. Şimdi gelelim buraya. Şurayı nasıl bulacağız?
Az önce söylediğim şeyi bunun için söylemiştim hocam.
Ne dedim?
Burada da aynı şekilde y'ye sıfır vereceğiz.
Evet.
X'in köklerini bulacağız.
A noktası bulmak demek parabolün x ekseni kestiği noktayı bulmaktır. X ekseni kestiği noktayı bulmak için de y sıfır değerini veriyoruz. Bakın y sıfır değerini verdim parabolde. Gönderirsek x kare eşittir dört. Karesi dörde eşit olan sayılar ya eksi ikidir ya da nedir? Artı ikidir. Bakın şurası eksi ikidir. Şurası da nedir? Artı ikidir. Bize iki lazım. Demek ki şurası da ikiymiş. Bunu alanı hesaplayalım. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Bunlar gider, o da on iki yapar. Şimdi yukarıdaki iki, aşağıdaki on iki, ikisinin toplamı ne yapar? on dört yapar. Şimdi biz şu anda arkadaşlar parabolün son kısmındayız. Yani problemler var. Problemler farklı bir şey. Problemleri bir kenara bırakalım. Parabol problemlerini ya da uygulamalarını. Şu anda biz parabolün son kısmındayız. Yani şu ana kadar öğrendiğimiz bilgileri hepsini bir arada kullanabileceğimiz kısma geldik. Çözümler uzayabilir, karışık olabilir. Çünkü son kısım. Parabol hem içerisinde şekil barındırıyor hem de denklemleri barındırıyor. Bundan dolayı bu tarz sorularla çok karşılaşacaksınız. Aynen analitiğin son kısmında olduğu gibi. Toparlıyorum. Önce kesişikleri noktaları bulduk. Bunlar bazen bizim için taban ifade ediyor. Bazen bizim için yükseklik ifade ediyor. Onu iyi görmemiz gerekiyor. Arkasından taban eksikse tabanı buluyoruz. Yükseklik eksikse yüksekliği buluyoruz. Bunu nasıl buluyoruz? Bazen parabol üzerinden buluyoruz. Bazen de doğru üzerinden buluyoruz. Şimdi bu kısım tamam. Birinci kısım nedir? Parabol ile doğru iki farklı noktada kesişiyorsa. Bakın şu ana kadar dört soru çözdük. Geçen derste bir tane çözdük. Hep iki tane kesişikleri noktadan hareket ettik. Birinci kısım geride kaldı. İkinci kısma bakıyoruz. Parabol ile doğru teğet olacaktır. Bu durumda delta ne eşittir? Sıfıra eşittir.
Örneğimize bakalım. M'nin pozitif değeri kaçtır? Eşitleyelim.
altı mı hocam?
altı diyorsun. Hepsini karşıya atalım. sıfır eşittir. Şimdi bunu x parantezine alsak iki eksi m artı dört eşittir sıfır.
Hocam artı dört mü? Ha, eksi üç pardon.
Evet, karşı atıyoruz hepsini. Şimdi A burada birdir. B iki eksi m'dir. C ise nedir? dörttür. Delta B kare yani iki eksi m'in karesi eksi dört çarpı A C eşittir ne olmalı? sıfır. Teğet ya. Buradan iki eksi m'in karesi eşittir on altı. Şimdi burada parantezi açıp ikinci derece denklem üzerinden soru çözebiliriz ama hiç gerek yok. Başka türlü de yapıyorduk değil mi hatırlarsak? Ne diyorduk? Bu durumda ne diyebiliriz sizce?
iki eksi m eşittir dört ve iki eksi m eşittir a eksi dört.
Evet, bravo. Hangi sayının karesi on altıdır? iki eksi m dört olabilir. Buradan m eşittir eksi iki. Ya da eksi dört olabilir. Burada m eşittir nedir? altı. Bizden pozitif değer istemiş. Pozitif değeri ne olur? altı olur. Şimdi bakın bunları siliyorum. Sorusu olan var mı? Burayı bir sileyim.
Bunu da siliyorum. Şimdi bakın delta'nın sıfıra eşit olması demek. Bunu geçen sene anlatmıştım. İkinci derece denklemde tabi hatırlamanız biraz zor. Bazı öğrencilere yarım saat önceki dersin sorusunu soruyorum. Cevap gelmiyor. Geçen seneyi hatırlamamız biraz zor. Eğer ikinci derece denklemin arkadaşlar deltası sıfır ise bu denklem bir nedir? Tam kare ifadesidir. Tam kare. Peki şu denklem tam kare olması için sizce ne olması lazım? Bakın şu denklemin kare, tam kare olması için şu katsayı ne olması lazım?
Ya artı dört ya eksi dört.
Evet. Ya şöyle olması lazım. X kare eksi pardon. Eksi dört x artı dört olmalı. Değil mi? Çünkü bu nedir? Bu x eksi ikinin, şunu yan tarafa yazayım. X eksi ikinin karesi değil mi? Tam kare. Tamam. Yani iki eksi m ne olabilir? Eksi dört olabilir. M eşittir nedir? altı yapar. Az önce bulduğumuz gibi. Ya da şöyle de olabilir. X kare artı olabilir değil mi? Artı dört x artı dört eşittir sıfır. Bu da x artı ikinin karesidir. Yani iki eksi m bu durumda dörde eşit olabilir. M eşittir eksi iki. Bu önemli bir şey arkadaşlar. Delta'nın sıfıra eşit olması, çift katlı kök olması, köklerin birbirine eşit olması, tam kare olması. Bunlar hepsi nedir? Aynı şeyi ifade ediyor. Peki devam edelim. Biraz daha değiştirelim soruyu. M'in alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Bir eşitleyelim. Gönder hepsini sola. X parantezini alıyorum. Evet. Burada ne olacaktır? A bire eşit. B bir eksi M. C de eksi altı.